Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sivas katmeri tarifi paylaşmak istiyorum. Hamurumuz mayasız bir hamur. Çok lezzetli, fazla bekleme işlemi yapmadan hemen katmerinizi hazırlayabiliyorsunuz. Hatta isterseniz hamurunuzu geceden hazırlayın. Sabah sıcak sıcak katmerinizi tüketmiş olacaksınız. Biz çok sevdik, hatta bolca yaparak derin dondurucuma kaldırdım. Hemen yapım aşamalarına geçelim. İlk olarak çırpma kabıma 1,5 su bardağı ılık sütümü alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz. Çırpıcıyla şöyle kısa bir süre karıştırıyorum. 3,5 su bardağı un kullanıyorum. Ununuzu ilave ederken lütfen kontrollü bir şekilde ilave edin. Ve elimle bir güzel pürüzsüz hamur olana kadar yoğuruyorum. Hamurumu toparladım ve kıvamını gösteriyorum. Tam olarak kulak memesi kıvamında olacak hamurumuz. Tezgahın üzerinde silindir şekli verdikten sonra 4 eşit bezeye bölüyorum. Bezeleri yuvarlayalım. Ve uygun bir kabın içerisine bezelerimizi alarak üzerini nemli bir bezle örtüyoruz ve 25 dakika dinlendiriyoruz. Bir tavaya 150 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ alarak tereyağları eriyene kadar ocakta dinlendirelim. Dinlenmiş olan hamurumuzu merdane veya oklava ile açmaya başlıyoruz. Ben bu konuda çok iyi olduğumu söyleyemem. O yüzden arkadaşım yardımcı oluyor şu an bana. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Boyutu tam olarak yuvarlak fırın tepsisi boyutunda olacak. Ne çok fazla ince ne de kalın olmayacak şekilde. İlk yufkamızı açtık. Şöyle göstermek istiyorum. Ve yağlı karışımımızdan üzerine sürelim. Bir tarafını ortaya doğru getirerek ortaya getirdiğimiz katı yağlayalım. Diğer tarafı da aynı şekilde üzerine katlıyoruz ve yine yağlıyoruz. Ve uzunlamasına olan her iki ucu da ortaya doğru getirip yağlama katlama işlemi yapıyoruz. Bu bizim ilk bezemiz. Evet, işlemimiz tamam. Bir tabağın üzerine alarak kenarda dinlensin. İkinci bezemizi açmaya başladık ve kalınlığını gösteriyorum. Üzerini hemen yağlayıp fırça yardımıyla yağını yayıyorum. Ve ilk bezede olduğu gibi her bir katını ortaya doğru getirip yağlama katlama işlemi yapıyoruz.
Bu arada arkadaşlar, beni yeni takip etmeye başladıysanız, ilk kez videomu izlediyseniz lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sizlerin desteğiyle bizim kanallarımız büyüyor ve sizlerin desteğiyle, yorumlarıyla biz daha geniş kitleye ulaşmayı başarıyoruz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. İkinci bezemizi yaptıktan sonra kenara ayırdım ve kalan iki bezemi de ayrı ayrı olarak açmaya başladım. Çok az ama çok az sıvı yağ ve tereyağı karışımından serpiştirerek yağımızı yayalım. Ve ilk hazırlamış olduğumuz yufkamızı ortasına yerleştirerek yine üzerini kapatacak şekilde yağlayıp katlıyoruz.